İşte Hürrem Sultan'ın hamamı. Sultan Süleyman bin beş yüz elli altı yılında Hürrem için işte bu eseri yaptırdı. Haseki Hürrem Sultan Hamamı'nı.
Bundan dört yüz elli beş yıl önce burada Hürrem Sultan'ın kendisi yıkanıyordu ve bu hamam bir padişahın en büyük aşkına armağanıydı.
bin beş yüz elli altı yılında Kanuni Sultan Süleyman, Hürrem Sultan için Mimar Sinan'a böyle bir bina yapmasını, hamam yapmasını istiyor. Onlar öldükten sonra gelip kullanıp ruhlarına dua etmeleri için yapılan hayır medreselerinden bir tanesi.
Hamam mimarisi ve cennetten geldiğine inanılan sularıyla bugünkü ziyaretçilerine kendisini sultan gibi hissettiriyor.
Çıkan misafirlere Osmanlı şerbeti, kendi üretimimiz olan Osmanlı şerbeti ikram ediyoruz, lokum ikram ediyoruz.
Musluklar da, hamam tasları da altın kaplamadan oluşuyor. Hamam erkekler ve kadınlar olmak üzere iki bölümden oluşuyor.
Erkek hamamının en özel köşesi kuşkusuz burası Kanuni Sultan Süleyman Eyvanı.
Sultanlar gibi hamam sefası yapmanın bedeli ise yüz altmış beş avro.